Mudurnu'da yaşatılan ahilik geleneğinde esnaf hayırlı ve bereketli kazançla sağlık için dua ediyor. Geleneğe göre ayakta çalışan esnafın oturarak, oturarak çalışanların ise ayakta yaptığı duaya ilçe sakinleri ve yerli turistler de eşlik etti.
Ensar-ı Muhacirin, tabi'in, tebe-i tabi'inin ervahı için, Piri Piran, Pirimiz Sultan, Ahi Evran, Muhammed Yar, Ekber Yemeni, Piri Penadet, Selman-ı Pak, Cömerti Kasap, Davud Nebi, İdris Nebi, Şeyh Şazeli, Zeynel Abidin, Yemen'de Attar Veli, cümle gelmiş geçmiş pirler, üstadlar ervahı için, Baki üstadların selametliği için, vakti salah yevmel cum'ati mübareke hürmeti için, işler güçler asan olmaklığı için, hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara eda, esir ve mahpus olanlara hayırlı halas, vadesi tamam olanlara imanı kamil müyesser eyle ya Rabbel alemin. Def'ü bela, ref'u gaza, kabulü dua, husulül muradat, rızâ-ı rahman, bekaül iman.
Asırlık gelenek olduğunu öğrenince duaya katılmak için İstanbul'dan gelen Yakup Çetin, İstanbul'dan geliyoruz. Hususi olarak dua geleneğine katılmak için buraya geldik. Her hafta cuma günü olduğunu duyduk. O nedenle bugünü tercih ettik. Bolu gezisi yapacaktık, buraya da geldik dedi.
İstanbul'dan geliyoruz abi. Evet, çok beğendik.
Evet.
Hususi, hususi olarak geldik buraya.
Evet.
Bu e, törene katılmak için, dua törenine katılmak için.
Evet.
Cuma günü geldik.
Yani duyduğuna da geldiniz.
Evet, çok e, farklı bir...
Cuma günleri olur her hafta.
Evet, Cuma günü olduğunu duyduk.
Evet.
E, Bolu e, gezisi yapacaktık. Normal şartlarda hani Abant'a falan gidecektik.
Evet.
Burada da böyle bir e, tören olduğunu e, öğrenince, gel- gelenek olduğunu, ondan dolayı e, biz de buradan başlayalım.
Evet. Gayet güzel olmuş. Evet.